Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kremalı ıspanaklı kek tarifi vereceğim. üç adet yumurta kullanıyorum. bir bardak şeker. Yumurta ile şekeri iyice krema haline gelene kadar çırpalım. Evet, yumurtamız ve şekerimiz krema haline geldi. Şimdi yarım bardak sıvı yağ ilave ediyorum. Ve bir, bir bardak kadar ıspanak. Evet, robottan geçirdiğim ıspanağımı da ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Evet, çırptıktan sonra iki bardak un ilave edeceğim. Evet, son olarak da bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Evet, kekimizi yüz seksen derece fırında pişirelim. Evet arkadaşlar, kekimiz pişerken biz de kremamızı yapalım. üç bardak süt kullandım. Yarım bardak şeker ve üç yemek kaşığı un ilave ediyorum ve bunu karıştırarak pişirelim. Evet, kremamız kaynamaya başladı. bir iki dakika bu şekilde kaynatalım ve kremamızı soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi kekimizi borcamımıza göre ölçüp keselim. Evet, fazlalıklarını alalım. Bunları da üzeri için kullanacağız. Evet, bu şekilde borcamımıza yerleştirdik. Evet, etrafımızdan çıkarttıklarımızı da robottan geçirelim. Evet, robottan geçirdik. Evet arkadaşlar, kremamızı soğuttuk. Şimdi üzerine iki paket krem şanti ilave ediyoruz.
Evet, bir çay bardağı Hindistan cevizi ilave edelim. Evet, kremamız da hazır. Evet, kekimizi bir bardak sütle ıslayalım. Evet arkadaşlar, sütle ıslattıktan sonra kremamızı üzerine döküyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir pasta, denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, en son olarak da pastamızın üzerine robota verdiğimiz kekimizi döküyoruz. Evet, üzerini tamamen kaplayacağız. Evet, pastamızı üç dört saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle ve lezzetiyle çok güzel bir pasta. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim.